I think that Fethullah Gülen, from what I have read of his work, has very interesting ideas.
Eserlerinden okuduğum kadarıyla Sayın Fethullah Gülen'in çok ilginç fikirleri var.
I particularly like his advocacy of a form of Islam that is compatible with the modern world, that is promoting peace, equality, and justice and freedom in the world.
Özellikle modern dünyayla uyum içinde barışı, eşitliği, adaleti ve dünyada özgürlüğü teşvik eden bir İslam formunu savunmasını gerçekten çok seviyorum.
Hizmet schools when I was in Turkey. We visited two boys' schools. I would have loved to see a girls' school as well. Hizmet charity activities when I was in Turkey, I was very impressed with how organized and how modern they were. Very interesting ideas. I particularly like his advocacy of. My name is Eve Levin.
İsmim Eve Levin, Kansas Üniversitesi'nde Rus ve Doğu Avrupa Tarihi profesörüyüm.
I'm a professor of Russian and European history at the University of Kansas, and my area of specialization is actually the history of Christianity.
Uzmanlık alanım aslında Hristiyanlık tarihi. Musevi bir aileden geliyorum ve Kuzey New York'ta büyüdüm.
I come from a Jewish family, and I grew up in upstate New York.
Hizmet Hareketi'ni ilk defa Southwest Dialogue Enstitüsü'nün sponsorluk ettiği bir Türkiye gezisine katıldığımda duymuştum.
I first learned about the Hizmet movement when I went to Turkey with a tour that was sponsored by the Dialogue Institute of the Southwest.
Bu gezinin bir parçası olarak Hizmet Hareketi'nin mensubu olan insanlarla tanıştık.
And on, as part of this tour, we met people who were connected to the Hizmet movement.
Hizmet Hareketi'ni ismiyle ilk kez Türkiye'deyken tanımış oldum ve Hizmet Hareketi'nin yaptığı işlerden çok etkilendim.
I first encountered the Hizmet movement under that name when I was in Turkey, and I was very much impressed with the kind of work the Hizmet movement was doing, how it brought ordinary people into helping other people who had needs, whether those needs were for material things or for guidance.
Sıradan insanların nasıl ihtiyaç sahiplerine yardım eden kişiler haline geldiklerini görünce çok etkilendim. Bu ihtiyaçlar ister maddi şeylere, ister rehberliğe olsun yardımda bulunuyorlar. Özellikle gördüğümüz okul sonrası etüt programlarından çok etkilendim.
I was particularly impressed with the after-school tutoring programs that we saw and how that helped students who were going to public schools who were struggling.
Devlet okuluna giden zorluk yaşayan öğrencilere bu programların ne kadar yardımcı olduğunu gördüm.
I think that the Hizmet movement represents what is best in Islam, the most peaceful, the most helpful, the most socially progressive aspects of Islam.
Hizmet Hareketi'nin İslam'ın en güzel tarafını temsil ettiğini düşünüyorum. İslam'ın en barışçıl, en yardımsever, en sosyal olarak gelişmeye açık yönlerini temsil ediyorlar.
I think that its advocacy of peace and justice through peaceful means is a very important aspect of Islam.
Bence hareketin barışı ve barışçıl yollardan adaleti savunuyor olması İslam'ın çok önemli bir yönü.
And of course, the Hizmet movement does so much good for individuals who are in need at different times, particularly in Turkey, but also around the world.
Ve tabii ki Hizmet Hareketi özellikle Türkiye'de ama aynı zamanda bütün dünyada farklı zamanlarda ihtiyaç içinde olan insanlar için birçok iyilik yapıyor.
I think that the Hizmet movement is very much like some of the best movements that come out of other religious and cultural traditions.
Hizmet Hareketi'nin diğer dinlerden ve kültürel geleneklerden çıkmış en iyi hareketlerin bazılarına oldukça benzediğini düşünüyorum.
So I know that there are both Christian and Jewish groups that are advocating for education and for social welfare, and also groups that are not connected with any religious movement, but share the same philosophy that all of us are responsible for everyone else in the world at some level.
Eğitimi ve sosyal refahı savunan hem Hristiyan hem Musevi gruplar olduğunu biliyorum ve ayrıca hiçbir dini hareketle bağlantısı olmayan böyle gruplar da var. Ama hepsi aynı felsefeyi paylaşıyor.
I think that Fethullah Gülen, from what I have read of his works, has very interesting ideas.
Eserlerinden okuduğum kadarıyla Sayın Fethullah Gülen'in çok ilginç fikirleri var.
I particularly like his advocacy of a form of Islam that is compatible with the modern world, that is promoting peace, equality, and justice and freedom in the world.
Özellikle modern dünyayla uyum içinde barışı, eşitliği, adaleti ve dünyada özgürlüğü teşvik eden bir İslam formunu savunmasını gerçekten çok seviyorum. Ve İslami hareketlerden Sayın Fethullah Gülen ve diğerleri uzun bir zamandır söylüyor olsalar da bu sesin birçok Amerikalının duymadığı türden bir ses olduğunu düşünüyorum.
And I think that that's a voice that many Americans have not heard out of the Islamic movement, even though Fethullah Gülen and others like him have been saying it for a long time. I would like to say that there are many of them, but what I would, would focus on would be his educational activities.
Hizmetin birçok güzel yönleri olduğunu söylemek isterim ama vurgulayacağım şey eğitim üzerine olan faaliyetleri olur. Sayın Fethullah Gülen'in adını ilk kez yüksek lisans öğrencilerimden biri Türkmenistan'da eğitim konulu bir tez yazarken duydum.
I first heard about Fethullah Gülen when one of my graduate students was writing a dissertation on education in Turkmenistan. And during the bad years of the nineteen nineties, when there was very little in the way of public education, the Gulen schools actually were providing the most important education to Turkmen young people.
Ve bin dokuz yüz doksanların kötü yıllarında halkın eğitimi adına çok az imkan varken, hizmet okulları genç Türkmenler için gerçekten en önemli eğitimi sağlıyorlardı.
This I learned from my student, and that was how I heard first of Fethullah Gülen.
Bunu öğrencilerimden öğrendim ve Sayın Fethullah Gülen'i ilk kez bu şekilde duymuş oldum.
I've been very involved in the Dialogue Institute of the Southwest ever since I was recruited to participate in it.
İlk katıldığım faaliyetinden bu yana Southwest Dialogue Enstitüsü ile oldukça ilgiliyim. Şu sıralar yaşadığım yer olan Kansas Lawrence'da bazen Musevi cemaatinden konuşacak birilerini bulmak zor olabiliyor.
In Lawrence, Kansas, where I live now, it's rather difficult sometimes to recruit somebody to speak from the Jewish community, and therefore, when nobody else can be found, I've been asked to, very often to come and speak.
Bu yüzden başka kimse bulunamadığında gelip konuşma yapmam için sık sık beni çağırıyorlar.
I'll actually be speaking at a program on Sunday.
Hatta bu pazar günü de bir programda konuşma yapacağım.
And I enjoy doing this because the groups that gather for Hizmet, that they, the dialogue movement, are really so affirming, so welcoming.
Ve bunu yapmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Çünkü hizmet hareketi için, diyalog için toplanan gruplar gerçekten çok destekleyici ve insanı çok hoş karşılıyorlar. Bu hoş karşılama Müslümanları, Hristiyanları, Musevileri ve herhangi bir dini geleneğe bağlı olmayan ama din ve dini görüşlerle ilgilenen, bir araya gelip arkadaş canlısı ve destekleyici bir ortamda görüşlerini paylaşan bütün insanları kapsıyor.
And this leads Muslims and Christians and Jews and people who do not affiliate with a religious tradition but are concerned about religion and religious views to come together and share ideas in a friendly and supportive setting. We visited Hizmet schools when I was in Turkey.
Türkiye'deyken hizmet okullarını ziyaret ettik.
We visited two boys' schools.
İki erkek okuluna gittik.
I would have loved to see a girls' school as well, just, just to see how this is the same or different, and the after-school tutoring program.
Aynı mı, farklı mı olduklarını ve okul sonrası çalışma programlarını görebilmek için bir kız okulunu da görmeyi çok isterdim doğrusu.
And I know that there are those, there, these schools exist in other countries where educational opportunities are very limited.
Ve bazı ülkelerde eğitim fırsatlarının çok sınırlı olduğu okulların var olduğunu biliyorum. Eğitimin bireylerin ve tüm toplumun refaha ermesi için bir yol olduğunu düşünüyorum.
I think that education is the way to help individuals and whole communities to prosper.
Bu yüzden eğitim faaliyetlerini çok destekliyorum.
So I'm very much in favor of education. From what I saw of Hizmet charity activities when I was in Turkey, I was very impressed with how organized and how modern they were.
Türkiye'deyken gördüğüm kadarıyla hizmetin yardım faaliyetlerinin ne kadar organize ve ne kadar modern olduklarından çok etkilenmiştim.
But even more, I was interested to Here, how the a Hizmet-related charity helped the United States when there was Superstorm Sandy on the East Coast and devastation.
Ama bundan daha çok hizmete bağlı yardım kuruluşunun Amerika'da doğu kıyısında yaşanan Sandy kasırgasındaki büyük yıkımda yardımcı olduğunu öğrendiğimde çok şaşırdım.
We Americans often think about how we help other countries, and I think it's very good for us to receive help from other countries because it's the mutuality of aid that really builds the bridges.
Biz Amerikalılar sıklıkla bizim diğer ülkelere nasıl yardım ettiğimizi düşünürüz. Bence bizim de diğer ülkelerden yardım alıyor olmamız çok güzel. Çünkü gerçekten köprüler kuran şey yardımın karşılıklı olması.
I know that movements are always going to be controversial because they're in every place, different groups have different supporters who also have other interests, whether they're political or economic, sometimes even religious, and they're going to cause a certain amount of controversy.
Hareketlerin her zaman tartışmalı olacağını biliyorum. Çünkü her yerde farklı grupların farklı istekleri olan farklı destekçileri var. Hareketler siyasi, ekonomik ya da bazen dini olsunlar, her şekilde bir miktar tartışmaya sebep olacaktır. Ama bence diğer insanlara yardım etmek için yapılan iyi işler olduğu gibi kabul edilmeli.
But I think that good deeds that are helping other people should generally be accepted for what they are. They're giving help, and the criticisms, if there are going to be criticisms, should be reserved for those kinds of activities that engage in the public or the economic realm.
Yardım sağlıyorlar ve illaki eleştiriler yapılacak olsa da ülkenin kamusal ve ekonomik alanına dahil olan faaliyetlerle ilgili eleştiriler yapılmalı. İnsanların başkalarına yardım etme konusundaki heveslerini kırmamalıyız diye düşünüyorum.
I don't think we want to discourage people from helping other people. I saw a lot of people.
Türkiye'deyken birçok insan gördüm ve hatta tanıştığım insanların birçoğu Hizmet Hareketi mensubuydu.
In fact, many of the people who we met were involved in the Hizmet movement. I don't know that receiving groups of Americans is part of the Hizmet movement specifically, but I know that the people who welcomed us also talked about their involvement in the Hizmet movement.
Amerika'dan gelen grupları ağırlamak Hizmet Hareketi'nin bir parçası mı tam bilmiyorum. Ama bizi ağırlayan insanların Hizmet Hareketi'ne nasıl dahil olduklarından bahsettiklerini biliyorum.
In terms of an anecdote, you asked me to tell a story about when I was in Turkey.
Türkiye'deyken yaşadığım bir anekdotu anlatmam gerekirse, sanırım en sık anlattığım hikaye İzmir'e seyahatimizde gerçekleşmişti.
I think the what story I've told most often involves uh, our visit to Izmir.
Minibüsümüze daha yeni binmiştik ve yerel rehber bizi antik kent Efes'e götürüyordu.
We had just come into our, gotten onto our van, and the local guide was taking us to the ancient city of Ephesus, which was remarkable for me because my father is a specialist in classical civilizations.
Orası benim için çok kayda değer bir yerdi. Çünkü babam klasik medeniyetler konusunda uzman biridir.
But as we drove down the street, the guide pointed out that at one time, the street we were on had been a Jewish neighborhood.
Minibüsle bir caddede aşağı doğru ilerlerken yerel rehber o caddenin bir zamanlar Musevilerin yaşadığı bir yer olduğunu belirtti.
And this was very interesting to me personally.
Bu benim için kişisel olarak çok ilginçti.
And the guide said that there was a synagogue there on this street that was operating still.
Ve sonra yerel rehber o caddede hala faal olan bir sinagog bulunduğunu söyledi.
And immediately our guide got on the telephone and called to his contacts in Izmir, and they called their contacts.
Bizim rehberimiz hemen telefonu aldı ve İzmir'deki tanıdıklarını aradı. Onlar kendi tanıdıklarını aradı ve günün sonunda ertesi sabah ziyaret edebilmemiz için sinagoga davet edilmiştik.
And by the end of the day, we had an invitation to visit the synagogue the next morning. So that what that told me was not only there was an interest in continuing the interfaith dialogue that was part of our tour, but also that the people who were sponsoring our tour were very well tied in to the multi-ethnic and multi-religious communities.
Bu olay bana gösterdi ki dinler arası diyalog tabii ki seyahatimizin bir kısmıydı. Ama geziyi düzenleyen kişiler sadece dinler arası diyaloğu sürdürmekle ilgilenmiyorlar. Aynı zamanda çok milletli ve çok dinli topluluklarla da sıkı sıkıya bağlılar.
And therefore were able to arrange these sorts of friendly visits for us without any trouble, even at the last minute.
Bu sayede son dakikada da olsa hiçbir sıkıntı çekmeden bizim için böyle arkadaş canlısı ziyaretler ayarlayabildiler.
So I have to say that I, what I saw was a very genuine acceptance of me as a person who is Jewish.
Şunu söylemeliyim ki Musevi biri olarak çok samimi bir şekilde benimsendiğimi gördüm. Ayrıca Manisa'dayken Mesnevi Sema Ayini'nin çok etkileyici bir gösterisini izledik.
I also saw that when we were in Manisa and we saw a demonstration of Sufi dancing that was really impressive.
Ardından bizden bir şeyler söylememizi istediler. Ben orada modern dünyada Müslümanların ve Musevilerin sık sık düşmanlar olarak karakterize edildiklerinden ama aslında arkadaş olabileceğimizden söz ettim.
And then we were asked to say things. I spoke about how in the modern world, Muslims and Jews are often characterized as enemies, but how, in fact, we could be friends, and we were friends, particularly at that moment.
Ve gerçekten özellikle de o an arkadaştık.
And that was, for me, an experience to find acceptance, welcoming people who said to me, thank you for saying that.
İnsanların bana böyle söylediğin için teşekkür ederiz. Evet, tabii ki arkadaşız demesi benim benimsenme ve hoş karşılanma bulduğum bir deneyimdi.
Yes, of course we're friends. I would say continue with the good deeds that the movement is doing now, sponsoring education, sponsoring relief for people in disasters or in economic difficulties.
Hareketin yapmakta olduğu iyi işlere devam etmesini tavsiye ederim. Eğitimi desteklemeye, afet zamanlarında ya da ekonomik sıkıntılar çeken insanlara yapılan yardım faaliyetlerini desteklemeye devam edin.
Continue to sponsor interfaith dialogue and to present a positive image of Islam as a modern faith that is comfortable in a multi-ethnic and multi-religious world.
Dinler arası diyaloğu desteklemeye devam edin. İslam'ın pozitif, çok milletli ve çok dinli bir dünyadan rahatsızlık duymayan modern bir inanç olduğunu göstermeye devam edin.
We have our own interfaith work from the mosque, uh, but it's not quite as advanced as the Hizmet movement, and, and the mosque is a platform for anyone.
Bizim de camide kendi dinler arası diyalog çalışmalarımız var ama Hizmet Hareketi'ninki kadar gelişmiş değil ve cami herkese açık bir yer.
So we, we let Hizmet move, move, move forward with their, with their, with their agenda, which, which we believe is fairly effective, very effective in our community, um, portraying Islam and Muslims in a positive way.
O yüzden hizmetin çok etkili olduğunu düşündüğümüz faaliyetlerini sürdürmesini hoş karşılıyoruz. Toplumumuzda İslam'ı ve Müslümanları çok pozitif bir şekilde tasvir ediyorlar.
The Hizmet movement gives us a whole different uh, perspective uh, of what Islam is really about.
Hizmet Hareketi, İslam'ın gerçekte ne olduğu konusunda bize tamamen farklı bir bakış açısı veriyor.
It's about uh, establishing peace in God's world.
İslam, Allah'ın yarattığı dünyada barışı sağlamayı, selamı sağlamayı amaçlıyor.
Salam.